Yaklaşıyoruz ve daha ziyade Ramazan-ı Şerif'i karşılamak ve onu istikbal etmek hususunda bu sıralarda gündemde olan, konuşulması gereken daha ziyade Ramazan'a hazırlık hususları ele alınması lazım. Ancak bizde Ramazan'a hazırlık deyince her meselede olduğu gibi maddi planda, madde planında bir hazırlık akla geliyor. Vaka onu da ihmal edecek değiliz. O da işin içinde var ama daha ziyade manevi planda, manevi hususlarda Ramazan-ı Şerif'e hazırlık hususunu daha çok ele almak lazım. Genel olarak cemaat-i Müslümin, Müslüman cemaatin Ramazan-ı Şerif'e ulaşması hazırlıksız oluyor. Ruhen hazırlık, ahlaken hazırlık, vicdanen hazırlık, kalben tek kelimeyle ifade etmek lazımsa, kalben Ramazan'a hazırlık hususu en fazla ihmal edilen meselelerin başında geliyor. Bana öyle geliyor ki Müslümanlardan daha çok şu anda Müslüman olmayanlar Ramazan'a hazırlanıyorlar. İslam'a düşman olanlar. Şimdi cemaatimizin zihninde öyle bir tuhaflık var ki İslam'a düşman olanlar dediğimiz zaman bu kelimeyi, bu cümleyi ağır buluyor. Yahut bu kelimenin sarfından, yani söylenmesinden ürküyor. Ya İslam'ın düşmanı olur mu diyor. Kafasına nereden girmişse bizim cemaatimizin içinde öyle Müslümanlar, öyle insanlar var ki kafir dediğin zaman bu kelimeden ürküyor. Allah'ın düşmanı diyorsun, yine ürküyor. İslam düşmanları diyorsun, yine ürküyor. Bu kelimeleri sevimsiz buluyor, lüzumsuz buluyor. Canım ne lüzum var bu kelimeleri böyle söylemeye? Bu kelimeleri kullanmaya ne lüzum var? İşte bu hoca da ama şöyle ama böyle şeklinde nedense artık nereden geliyor bu anlayış, bu düşünce, bu duygu bilemiyorum. Cemaatimizin içinde bu kelimelere karşı alerjisi olanlar var. Ya kafir dememek lazım canım.
İslam düşmanı kelimesini kullanmamak lazım canım. Ne kullanalım? Sonra bu kullandığımız kelimeler Kur'an'da var mı yok mu? Kur'an'da ve Efendimizin mübarek hadislerinde bu kelimeler kullanılmış mı, kullanılmamış mı? Ölçü olarak Müslüman buna bakması lazım. Kur'an'dan bir kelime, Sünnet-i Muhammediye'de geçen ve geçerli olan bir kelime konuşuluyorsa, bu kelimeye karşı alerji duymanın bir manası yok ki. O zaman Allah korusun bu kelimelere karşı Müslüman diyen insanların bu tavırları, tutumları, alerjileri, ürküntüleri Kur'an-ı Kerim'i rahatsız eder, Hazreti Allah'ı rahatsız eder. Çünkü Kur'an'da yer alan kelime. Ama hoca kendi kafasından uyduruyorsa, Kur'an'da olmayan kelimeleri söylüyorsa, hadis-i şeriflerde olmayan kelimeleri ve manaları söylüyorsa, o zaman iş değişir. Ama Kur'an'da var, hadiste var, dini kaynaklarda var ve hoca da bunları söylüyorsa, cemaatimizin bu kelimelerin karşısında irkilmesi, tedirgin olması, alerji içine girmesi anlaşılır bir şey değil. Anlaşılması mümkün değil. O bakımdan Ramazan-ı Şerif'e İslam düşmanları Müslümanlardan daha çok şimdi hazırlık içindeler. Şimdi bu ifademiz de şimdi birçok Müslümanlara tuhaf gelecek. Ya Müslüman olmayanlar, ya İslam'ı istemeyenler, İslam'a düşman olanlar Ramazan'a niye hazırlansınlar? Onların Ramazan'la ne alakası var? Şeklinde zihnimize bir takım sualler gelmiştir. Ama tabii açıklaması yapıldığı zaman ha doğruymuş diyeceksiniz. Tabii meselelere bakış açımız değişik bizim. Müslümanlar meselelere, mevzulara, olaylara bütünlük içinde beraberce aynı düşünceyle, aynı imanla, aynı anlayışla bakamıyorlar ki. Aynı anlayış, aynı iman, aynı görüş ve beraberce birlikte düşünebilmek, olayları aynı pencereden, aynı açıdan görmek gibi bir beraberliğimiz olmadığı için ve bu hususta çok yanıltılmış olduğumuz için, şaşırtılmış olduğumuz için, Kur'an kaynağından uzaklaştırılmış olduğumuz için, Televizyon yayınlarıyla dejenere olduğumuz için, bir takım çıplak resimler satarak geçimini sağlayan bazı gazetelere kapıldığımız için, o gazetelerden kaynaklandığımız, beslendiğimiz haberleri oradan aldığımız için iki Müslümanın kafası aynı noktaya gelmiyor. Yorumlarımız değişik, tavırlarımız değişik, bakışlarımız değişik, düşüncelerimiz değişik. Korkunç bir boşluk içindeyiz. Dağılma, zihin dağınıklığı. Mesela şimdi şurada Allah razı olsun gelmişsiniz ve saf halinde oturmuşsunuz. Bir bütünlük var. Sanki herkes bir ve beraber olmuş gibi. Dağınıklıktan kurtulmuşuz, toplanmış gelmişiz. Şurada bütünlük içinde, beraberlik içinde görünüyoruz ama bana öyle geliyor ki zihinlerimiz darmadağın. Zihin dağınıklığı var. Zihin dağınık. Akıllar, zihinler, kafalar, düşünceler, tasavvurlar, hepsi böyle herkesin kafasında türlü türlü düşünce. Maalesef bu Müslüman cemiyetlerin, Müslüman insanların en büyük problemlerinden birisi. Peki dine karşı olanlar, dinin aleyhinde olanlar, Allah'ın hükümlerine karşı çıkanlar, Türkiye'de evvela bunu tespit etmek lazım. Bütün dünyada olduğu gibi %99'u Müslüman olan Türkiye'de Allah'ın hükümlerine karşı çıkanlar var mı yok mu? Evvela bunun bir araştırmasını yapmak lazım. Allah'ın hükümlerine karşı çıkanlar var mı yok mu diye fert fert, tek tek bütün Müslümanlara sormak mümkün olsaydı, bir araştırma, bir soruşturma yapılabilseydi, acaba nasıl bir tablo, nasıl bir sonuç ortaya çıkardı diye ben vallahi düşünüyorum ve tereddüt içerisindeyim. Allah'ın hükümlerine karşı çıkmak ne demek? Canım böyle şey olur mu? İşte herkes Müslüman. Herkes Müslüman olsa Allah'ın hükümlerine karşı çıkılmaz. Türkiye'de Allah'ın hükümlerine karşı çıkan yok da niye Allah'ın hükümleri yürümüyor? Değil mi? Evvela bunu düşünmek lazım. Türkiye'de Allah'ın hükümlerine karşı çıkılmıyorsa, Allah'ın hükümlerine karşı bir tepki yoksa, neden öyleyse bu hükümler yürümüyor, yaşamıyor, tatbik edilmiyor?
Vallahi bizim işlerimiz çok karışık. Müslümanların meseleleri, mevzuları, dertleri, davaları son derece karışık bir ortamdadır. Evvela bu noktalarda anlaşmak, bu noktalarda ittifak etmek lazım. O bakımdan temel meselelerde, temel esaslarda, asıl meselelerde anlaşamadıktan sonra ben bu kürsüde 100 sene vaaz etsem vallahi neticesi boştur. Temel meselelerde anlaşmak lazım. Allah'ın hükümlerinin neler olduğunda, bu hükümlere karşı gelmenin ne olduğunu, Türkiye'de bu hükümlere karşı gelenlerin varlığını, var olduklarını ve bunların çok güçlü olduklarını ve bunların arkasına çok güçler, kuvvetler aldıklarını anlamadan, anlatmadan ve bu hususlarda ittifak etmeden vaaz-ı nasihatla hiçbir noktaya, neticeye varılamayacağı kanaatini tekrarlıyorum. Gelir gideriz böyle, hiçbir şey değişmez. Bir kere buralarda